Biz öyle şerefli bir topluluğuz ki Muhammed'in ümmetiyiz. O zaman ona göre yaşayacaksın arkadaş. Peygamberin emirlerine getirdiğine göre yaşayacaksın. Peygamberin sözünün dışında yaşayarak peygamber sevdalısıyım diyemezsin. İçki içerek peygamber sevdalısıyım diyemezsin. Kumar oynayarak diyemezsin. Faiz yiyerek diyemezsin. Bil ki beş vakit namaz kılmıyorsan da ben peygamber aşığıyım, peygambere canım feda olsun da diyemezsin. Yalan kalır bu iş, yalan. Madem onun ümmetiyiz ve biz şerefliyiz. Biz son ümmetiz ama cennete ilk girecek ümmetiz. Peygamber söyledi. Benim ümmetim ilk cennete girecek olan ümmet. Bizden sonra girecek öbürleri. Ve hatta ve hatta geçmiş ümmetleri Allah hesaba çekerken bizi çağıracak, bizi. Onlar diyecek ki, Kur'an'dan anlatıyorum ha. Hikaye gibi anlattığıma bakma. Ayet anlatıyorum. Ya Rabbi diyecek. Nuh Aleyhisselam'ın ümmeti belki, belki İsa Aleyhisselam'ın, bilmiyoruz. Ya Rabbi peygamberler görevlerini tam yapmadı, bize anlatmadılar. Bize anlatsalardı biz inanırdık diyecekler. Allah da diyecek ki Celle Celaluhu, getirin ümmeti Muhammed'i. Şahit misin diyecek. Sen Nuh peygamberimin görevini tam yapıp yapmadığına bize soracak, bize. Nuh Aleyhisselam kaç yıl önce yaşadı? Binlerce yıl var aramızda. Onlar diyecek ki ya Rabbi bunlar nereden biliyor Nuh'un görevini iyi yapıp yapmadığını? Nereden biliyor? Kardeşim Kur'an geldi bize, Kur'an. Bozulmadan kalacak kıyamete kadar. Bu Kur'an'da Nuh Aleyhisselam anlatılıyor mu? Allah bizi öyle bir ümmet yaptı ki bizi geçmiş ümmetlere şahit tutacak. Biz diyeceğiz ki ya Rabbi Nuh Aleyhisselam görevini bir hakkın yaptı. Nereden biliyorum? Aha Kur'an'dan biliyorum. Biz öyle şerefli bir ümmetiz. O zaman bu şerefi omuzumuzda adam gibi taşımamız lazım. Madem sen bu ümmeti Muhammed şerefini omuzunda taşıyorsan, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir yaşantın olacak. O yüzden bu şerefi kalbimizdeki iman gibi taşıyalım. Allah bizi Peygamber Efendimiz'e layık bir ümmet eylesin. Ecdadımıza layık bir nesil eylesin. Allah bu devleti, bu milleti İslam ahkamıyla geleceğe taşıyabilecek çalışmalar ve nesiller yetiştirecek bize azim versin. Amin. Allah hepinizden razı olsun.